Hayattan dili yanmış olsam da, insanlardan sıkılmış olsam da, aşktan yana yorgun olsam da, biliyorum bütün bunlar geçecek. Bir gün gelecek, seveceğim yine. Aradan belki yıllar geçse de, bir gün gelecek, başka biri girecek hayatıma. Ama sen hep aklımda.
Merhaba Engin abi.
Merhaba Kerem. Annen nerede? Niye yalnızsın?
Evde biraz tartıştık da.
Öyle mi? Niye tartıştınız?
Okulu bırakıp işe gelmek istiyorum ama annem izin vermiyor. Kafeyi neden kapattıklarını biliyorum Engin amca. Paramız yok çünkü. Annem söylemiyor ama haciz o demek zaten. Hasan söylemişti. Borcunu ödemeyince gelip seni haciz yapıyorlar.
Hasan kim?
Sıra arkadaşım.
Ha, iyi. Bu kadar düşünceli olman iyi bir şey. Yapmak istediğin şeyi de anlıyorum. Güzel ama yöntemi yanlış. Yani sen okula gitmen lazım çünkü. Annene yardım etmek istiyorsan yapabileceğin en iyi şey okula gitmek.
Okula gidince para kazanamam ki.
Peki ne iş yapmayı düşünüyorsun?
Ben de sana onu sormaya gelmiştim. Bana iş bulmamda yardım eder misin?
Ben sana nereden iş bulabilirim ki? Nasıl yapacağız?
Okuldan sonra gelip sana yardım edebilirim.
Ne diye yardım edeceksin bana?
Hani sen tabak, cam bardak filan görünce hastalanıyorsun, onları tutamıyorsun ya. Bana bir şey olmuyor. Senin için tutabilirim işte.
Yok, gerek yok. Yani çünkü ben bak plastik var, kağıt, tabak falan kullanıyorum. Ayrıca ben seni çalıştıramam. Çünkü çocuk işi çalıştırmak yasak. Suç işlemiş oluruz yani.
Kimseye söylemeyiz.
Ha. Ya kimseye söylemesek de o ödenecek para senin çalışıp kazanabileceğin bir para değil. Yani en azından senin o parayı kazanman mümkün değil. Ya Kerem bak gerçekten yardımcı olmak isterim ama...
Yani beni işe mi alacaksın?
Evet.
Suç değil mi yani?
Aslında çocuk işçi çalıştırmak suç ama bu öyle bir iş değil yani.
Anlamadım.
Anlama, boş ver. Anlaman önemli değil zaten. Yap yeter.
Sen kimsin?
Engin'im ben. Kerem'in arkadaşıyım.
Annem kendinden büyüklerle arkadaş olmayı diyor.
Aferin, doğru söylemiş annen. Ama biz Kerem'le arkadaşız. Ailece tanışıyoruz.
Ben senin aileni tanımıyorum ki.
Ben senin aileni tanıyorum.
Evet.
Peki niye geldin?
Kerem'le iş konuşacağım.
Sen Kerem'i işe almayan abisin.
Ay tamam, o öyle, o işin aslı öyle değil.
Çocuk çalıştırmak suçtur.
Ya, gidiyorum ama bu iş böyle bir iş değil. Müsaade edin, Kerem'le bir şey konuşmam lazım benim. Hadi yalnız bırakın bizi.
Annem yanınızda falan yokken büyüklerle yalnız kalmayın diyor.
Aferin, çok iyi söylemiş annen. Şimdi ben Kerem'i tanıyorum. Onun için yabancı değilim. Ama senin için yabancıyım. Git buradan. Git. Çekil hadi. Hadi.
Ne diyorsun? Anlaştık mı?
Bu iş tehlikeli. Bu riski 3 tane çikolata için alamam. Hem para da kazanmayacağım.
Ya parayı ben ödeyeceğim. Çikolatayı sen alacaksın. Daha ne istiyorsun?
Ama az.
Az mı? Kaç tane istiyorsun?
8 tane.
6.
7.
5.
6.
5.
4.
Aferin, tamam anlaştık işte 4. Ha.
Ya şaşırttın ama beni.
He oğlum, ticaret öyle herkesin harcı değil. Anlaştık mı?
Gitmem lazım.
Anlaştık ona göre.
Tamam.
Dikkat et. Nerede kaldın? Biraz daha gelmesen kapatıp gidiyordum vallahi.
Engin abi o kadar kolay mı ya?
Ne oldu? Hallettin mi?
Hallettim tabii.
Oğlum ben alamam onları, sen al. Tamam mı? Hadi gidiyoruz. Yürü. Hadi hadi hadi. Aç aç. Ay. Hadi. Kerem. Evraklar nerede?
Evrak ne ki?
Evrak böyle fotoğraf iş falan.
Bilmem.
Nasıl bir... Tamam gel şu dolaplara falan bakalım, yürü.
Bu mu?
Aa, o değil. Dur bakayım.
Burada başka bir şey yok.
Ay. Buldum.
Nerede?
Orada.
Sen alsan.
Ben alamam. Sen al.
Sen niye almıyorsun?
Ben alırsam çalmış olurum. Ama sen alırsan bana verirsen çalmış olmam. O yüzden sen al bana ver. Anlamadın mı?
Anladım ama ben çalmış olur muyum olmaz mıyım diye düşünüyorum. Habersiz bir şey almış oluyorum.
Dükkan sizin.
Çok saçmaymış.
Ya konuşma çok, biri gelecek şimdi yakalanıyor. Al şunu hadi ver.
Oh, yani ben şimdi...
Oğlum alsana. Kapat onu da.
Tamam.
Ver bakayım. Ha, ver ver. Kapat kapat. Bakayım. Ha. Eyvah polis. Feneri kapat.
Ben hırsız değilim.
Sus sus.
Hala içerideler, çabuk ol. Tedbirini al. İçeridekiler. Sizi gördük, çabuk teslim olun.
Ay.
İçeride olduğunuzu biliyoruz. Ellerinizi kaldırın, teslim olun.
Ay silah. Tamam, tamam ateş etmeyin. Sakin. Teslim oluyoruz.